Arkadaşlar hepinize merhaba. One Man Squad videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, gelenler var da. Ver bana şuradan bir silah. Ya ciddi misin? Bırak o silahı kardeşim. Şansa da hep M4 verdi bana. Kardeşim bekle, geliyorum hemen. Bekliyor bak şurada içeride. Ha. Adrese teslim. <laughs> Erangel'e girecektim de yarım saattir bekliyorum. Bir türlü maç bulmadı ya. Bak, pompalı kullanıyorum. Ha, bir tanesi dışarıda, bir tanesi atladı diye sıkmadım ama. Uy. Soldan da geliyor. Pompalı. Ay. Sağdan çık. Ya bana da yakın fight'a girmek istemiyorum ama. Hadi. Hadi lan. Canın az. <clears throat> Ne uğraştırdım be kardeşim. Ya pompalıyla nasıl tutturuyorlar ben anlamıyorum ya. Hiç oynayamıyorum yemin ederim.
Heh, ben şey diyordum. Erangel girecektim de bir türlü maç bulmadı ya. O yüzden LİVİK gireyim dedim. Aşağıda da ses var. Oha canıma bak. Nasıl bu kadar oldu? Aşağıda. Az bir beklersen sana... Ha bekliyor, tamam. Güle güle kardeşim. Yuh. Lan bomba ağzında patladı. Adamdaki şansa bak. 12. Dışarıdan da sıkanlar var da. Ortaya açıp böyle çıkacağım. Önceki videolarda dikkat ettiyseniz mikrofon kapalıydı bende. Arıza vardı da. Daha yeni düzelttim çok şükür. Sıkıntı kalmadı. Kime sıkıyordu bu? O benim kilim kardeşim. Burada da botçuklar var galiba. Hayır bot değil. Ne yapıyordun orada? Merdiven bekliyor bir de, görmedim seni. <laughs> Neyse şu içerideki loot'u alıp çıkalım biz. Bana bir MG verse, bir AVM verse 10 numara olur. Kardeşim. Groza. Bu da olur. 1.90. Bana lazer lazım. Kalmadı ya. Zaten 50 kişiyle başlıyor. Neyse dur bakalım. Aha. Burası kalabalık. Yuh kaç kişiler? Gel böyle.
Yatma oraya kardeşim. Görüyorum seni. Dördüncüleri. Lan bot sandım ben bunu. Gerçek galiba, bot değil. Lan nasıl kavralıyor bir de şuna bak. Koç gel buraya, gitmem lazım. Öyle bir kavralıyor ki ben de gerçek sandım. Buradan pomp silahı çekme. Aha. Ne oldu lan orada? Aa, botu. Şimdi arkadaşı geliyor. Bu ne hız ya? <laughs> Diğerleri de yakın büyük ihtimalle bunlar. Alan da geldi. Son 3 kişi ya. Aha. Şimdi bekle sen orada. Al şunu. Aa, tekmiş. O sonuncuymuş. Lan alanı öldü. Saçmalığa bak ya. Zaten kill yok. Son bir. O da Allah bilir nerede. Köşeden çıkacak şimdi. Bir saattir seni arıyorum abi. Oha! Yavaş biraz yavaş. Peki bana mı sıkıntılı geldi bunun? O da büyük ihtimalle bomba atacak. Al şunu. O da attı. Şunu al kardeşim. Daha iyi. Aha. Güzel sıktı ama ha. Hakkını yemeyeyim. <laughs>
We are number one.
Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer vaktiniz varsa diğer videolara da göz atabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.